E Y T kapsamındaki sigortalılar için farklı bir aylık hesabı yapılmayacak. Hem tüfe hem de refah payı dikkate alınarak aylıklar ödenecek. E Y T'lilerin yüreğine su serpecek açıklama Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan geldi. Emekli olmak için gün sayan E Y T'liler düzenlemenin bir an önce meclise gelmesini beklerken bir yandan da hesap kitap yapmaya başladı. Ancak S G K'nın maaş hesaplama robotuna girenler neye uğradığını şaşırdı. Çünkü emeklilere yapılan yüzde otuz zam hesaplara yansımamıştı. Gelen tepkiler üzerine S G K bir açıklama yaptı.
iki bin yirmi üç yılı öncesinden bağlanan aylıklar dahil olmak üzere iki bin yirmi üç yılı talepte bulunanların aylıkları da yüzde otuz oranında arttırılmıştır. E Y T kapsamındaki sigortalılar için farklı bir aylık hesabı yapılmayacak. Hem tüfe hem de refah payı dikkate alınarak aylıklar ödenecektir.
Açıklamada en düşük emekli aylığının da beş bin beş yüz olduğuna dikkat çekildi. Bunun altında bir maaş olmadığı vurgulandı. Artık gözler E Y T düzenlemesinin ne zaman meclise sevk edileceğine ve ilk maaşın cebe ne zaman gireceğine çevrildi. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu merak edilen sorunun cevabını verdi.
İnşallah en kısa sürede birinci gündemimiz E Y T'nin yasalaştırılması sürecidir. Ve bu konuda Şubat ayı içerisinde yasalaştığına hep beraber şahit olacağız. Ve inşallah Mart'ta da E Y T'li kardeşlerimizin emekli maaşlarını almalarına hep beraber inşallah şahit olacağız.